Evet dostlar, şimdi Sportive'e geçiyorum. Sportive'den bilin bakalım ne unuttum. Anamı arayacağım şimdi. Yukarıya atsın. Sportive'e gidecektim arkadaşlar. Milli takım forması almıştım. Onu değiştirmek istiyorum. Büyük ihtimal değiştiremeyeceğim ama en azından şortunu alırım diye düşünüyordum. Değiştiremesem de. Sonra da Julia ile buluşacağım. 2 senedir görmedim onu da. Onunla buluşacağız da. Formayı unuttum yukarıda. Şimdi gideyim alayım geri geleyim. Şimdi yola çıkacağım. Önce Sportive'e gidiyorum. Bugünkü planı anlatayım size. Önce Sportive'e gideceğim. Ondan sonra da Julia ile buluşacağım. 2 senedir görmedim. Julia'yı nereden hatırlar mısınız? Bir tane videomuz vardı beraber ama 2021 senesinde çekmiştim sanırım o videoyu. Ama ne oldu bilmiyorum. O video durmuyor herhalde. O videoyu kaldırdım sanırım. Neyse, Julia ile buluşacağım. Onu göreceksiniz. Onunla görüşmemiştik 2 yıl aşkın bir süredir. Şimdi onunla görüşeceğiz bugün. Bir aksilik olmazsa. Sportive. Julia ile buluşma. Akşam da bir aksilik olmazsa akşam üzeri de bir kardeşimle buluşacağım. Eskiden hep basketbol oynardık beraber. İsmi Arda. Birkaç tane videomuz vardı ama YouTube'luk değil yani, böyle aramızda video çekiyorduk. O birazcık yaşı küçük olduğu için onu işte birazcık basketbola hazırlıyorduk. Kulüpte oynuyor. Şu anda büyüdü. Adam oldu. Şimdi bakalım akşam bir maç ayarlayabilirsek birebir video atacağım size. Birebir maç videosunu da atmış olacağım. Bugünün konsepti bu şekilde. Şimdi uzun bir yolum var. O yüzden Sportive'de görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi Sportive'e geldim arkadaşlar. Sportive'e geldim. Hop, anahtarı nereye koydum lan? Ha, kucağıma koymuşum. Hadi gidelim Sportive'e. Bugün pazar. Biraz kalabalık olacak. Maalesef arkadaşlar şu anda şortlara bakıyorum. Hala medium yok. Hiçbir yerde yok. Sadece Puma'nın mağazasında gördüm ama Puma'nın mağazasından sipariş etmek lazım. Bu da large'ı. Large'ını denedim geçen. Çok beğenemedim. Çok büyük geliyor. Medium lazım. Formada da medium sıkıntısı var. Burada da çok güzel ürünler var. Chicago Bulls'un ürünleri var. Lakers'ın. Benim çok sivitim var gerçi. Lakers siviti almama gerek yok da. Özellikle milli takım bakıyordum. Maalesef yok. Şimdi şöyle bir ürün buldum. Los Angeles Lakers'ın arkasında göstereyim. Sırtta da yine Lakers var logosu. Ürün çok güzelmiş. Mesela kışın Uzun kolluyla basketbol oynarken ya da dışarı çıkarken bile çıkabilirim böyle spor kombinasyonuyla. Bence çok güzel. Çok beğendim. Maalesef şu şortun medium'u yok. Alamayacağım. Bunu alayım diyorum ama birazcık oversize. Omuzun yanda yani omuzun hizası burada. Oversize model small'unu denesem mi onu düşünüyorum. Şöyle yapacağım. Small'unu da alacağım. Deneyeceğim. İkisi arasında karar vereceğim. Olmazsa medium'unu alacağım. Bunu almayı düşünüyorum. Bir tane de şöyle bir short tight var. Ona bakacağım. Şimdi size de şöyle göstereyim. Şu giydiğim tight, kısa tight. Çorabı da biraz yukarı çektim mi? Bu da large short. Short. Yani medium'u daha iyi durur gibi duruyorum. Şöyle olur herhalde. Evet, Julia ile olan plan iptal oldu arkadaşlar. Çünkü bebeği uyumuş. Bebeği uyuduğu için de dışarı çıkamıyor haliyle. Akşam buluşalım dedi ama akşama da Arda'yla maç yapacağız. Ona sözüm var. Akşam dediğim saat 5 civarı, 5-6 civarı. Saat zaten 3. O yüzden Julia ile buluşamayacağım. Şimdi yine de AVM'ye geldim ben. Bir bakalım ne var ne yok. 2 yıldır gelmedim buraya. Bir bakacağım. Evet, görmeyeli buraya çok şey yapılmış. Şimdi Street var, Skechers var. Çok yer açılmış. Bakalım burada var mı milli takım ürünleri bir soracağım. Ha, burada da valizler varmış. 3 al 2 öde diyor. Herhangi bir milli takım ürününüz var mı acaba?
Efendim?
Herhangi bir milli takım ürünü var mıydı?
Ya.
Yok. Tamam, teşekkürler.
Şeyde olur. Nike'da var işte futbolda.
Baktım hiçbir yerde yok ya. Sıkıntı var. Ülkecek bulamıyorum hiç.
Aynen. Aynen. Adidas'ta falan mı?
Hepsine baktım.
Baktınız mı?
Hepsine baktım.
Olimpiyat ürünleri falan vardı, o geçen seneydi doğru.
Hiçbir şey kalmamış.
Varsa ne gitmediyseniz bu.
Burada da yok. Burada da bulamadım. Skechers'da yok. Söylediğim mağazaların hepsine baktım. Her şey diyor işte Adidas'ta olur, Nike'da olur falan filan diyor ama hepsine baktım. Hiçbirinde yok maalesef. Şimdi üst kata bakacağım ne var ne yok. Orada da yoksa yoktur zaten. Bu buz pateni pistinin yapıldığı zamanı hatırlıyorum. AVM'nin. Evet, 3. kata geldim. Şuradaki D&R'a gideceğiz önce. Yeni bir şeyler var mı ona bakmam lazım. Bu tarafta evet, ekstra bir şey yok. Dostlar, şurada nasıl okunur bilmiyorum bu Mister. Burada eskiden oyun alanı vardı. Bowling falan vardı. Kaldırmışlar. Nereye koydular bilmiyorum. Çok eğleniyorduk burada gelip. Masa tenisi, bilardo falan. Değişik ürünler var gibi de duruyor aslında. Yeni açılmış. Bir bakabiliriz.
Biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Bu benim yurt dışında gittiğim mağazaların aynısından olmuş. Önceden bu tarz mağazalarımız yoktu bildiğim kadarıyla. Bu Teddy'ye gidiyorduk biz Slovakya'da. Onun gibi olmuş. Parti malzemeleri satıyorlar, oyunlar satıyorlar. Güzel olmuş, güzel konsept. Tavla bile satıyorlar. Orada tablo yok. Ben kendim götürmüştüm. Okey. Mini tablo mu bu? Üçlü oyun seti var. Bak bu çok güzelmiş. Satranç. Chess backgammon check. Okey. Çok iyi. Çok iyi. Mini. Benim D'ye hediye aldığımın bir küçük boyutu gibi duruyor. Çok güzel. Ne kadarmış bunun ücreti? Bu ürün 350 liraymış aslında, güzel. 10 euroya yakın yapıyor. 10 euro değil. 7 euro falan yapıyor herhalde. Çok da güzelmiş. Mini Tetris var. Ha güzel. Bunlar var. Neydi bu? Zoikin mi oluyordu? Gayet güzel. Gayet güzel. Sevdim. Şimdi burayı taşımışlar arkadaşlar. Yakında açacaklarmış. Burası sinema. Hemen buraya da bowling yapmışlar. Şöyle göstereyim. Ben D&R'a geldim. D&R aynı. Büyütmemişler de D&R'ı. Değişen pek bir şey yok. Sadece bakmak istediğim birkaç ürün vardı. Onları görebilirsem. Burada güzel oyunlar var. Şöyle göstereyim size de. Şimdi benim kelime avı bulmam lazım. Dostlar hiçbir şey bulamadım. D&R da boş. Hiç güzel bir şey yok. Şöyle yapacağım. Yani bakabileceğim bir yer yok. Muhtemelen eve geçiyorum. Saat zaten 3.30 olmuş. 5 gibi de Arda ile buluşacağımız için eve geçerim. Bir ufak atıştırırım. 1'e 1 ve 1 hazırlanırım. Arda ile beraber. Ondan sonra da maçımızı oynarız. Vlogu da orada bitireceğim. Bugün vlog bu şekilde olacak. Yarın üniversiteye gitmem gerekecek. Birkaç şey konuşacağım. Bir hocamı ziyaret edeceğim. Salı günü de dişçi randevum var. Dişçiye gitmem gerekiyor. Bu şekilde planlar. Sahada görüşürüz. Evet dostlar. Şimdi Arda'nın yanına gidiyorum. Aşağı iniyorum. Gelmiş. 1v1 oynayacağız. Şimdi size Arda'yı da göstereceğim. 1v1'den sonra da videoyu bitireceğim. Neyi bekliyorsun orada?
Yine burada bekleyecektim abi.
Kardeşim yanlış anlama, 20 yıl aşkındır burada oturuyorum. Bir kere güvenliklerin birini sorduğunu görmedim. Böyle bir sitede, çok güvenlikli bir sitede oturuyoruz.
Evet abi.
Hey kardeşim, ne haber?
Eyvallah abi, devam ediyoruz.
Dur. Selam vereceğim, dur.
Abi tamam, sıkıntı yok.
Oraya mı geçelim, buraya mı?
Fark etmez abi. Buradan daha az güneş vurur gibi duruyor.
Hadi o tarafa. Tamam, oraya geçelim. Ne yapıyorsun?
Vallahi abi devam aynı şekilde. <laughs> Seni sormalı.
İyi.
Bayağı oldu.
Çok oldu. Bir yıl geçti işte en son.
Evet.
Geçen sene. İyi, nasıl gidiyor basket maçları?
Güzel gidiyor abi vallahi.
Kamplar.
Bayağı yoğun yani.
İyi, geliştirdin kendini.
<laughs> Denir abi.
İyi, hadi bakalım.
Öylesine. Slovenya nasıl abi?
Slovenya değil oğlum, Slovakya.
Slovakya. Bugün bir şey daha öğrendik.
Yani güzel. Fena değil.
Yerel dili öğrendin mi abi?
Çok az.
Çok az.
A2 seviyesi.
A2. İyidir abi.
Ya idare ediyoruz. Daha öğrenmek lazım da. Şimdilik İngilizce kurtarıyor.
İngilizce kurtarıyor diyorsun. Tamam. Niye ben karar veriyorum? Hep aynı şeyi yapıyorsun abi. Biraz sen karar ver. Tamam. Oh nasıl lan? Ah be. Oturdum abi. <laughs> Ya alttan versem. Değdim ya abi.
1-0.
Eyvallah abi. Oo. Ya. Şunu bir türlü yapamıyorum.
Bravo. Aa, arkada yetişemedim ya. Görmedim istiyorum. Ya. Aa, değmedim. Aa. Benim al smash abi. Sayı farkım var aynen. Böyle Oo. Bravo.
Çocuklar rahat bırakmıyor. Evet. Şimdi 11-9, 8 güzel maç.
Evet.
Kardeşime talip olmak isteyen takım varsa alabilir, güzel oynuyor ama kaç yaşındaydın sen?
16.
Aa, senin yaş grubunda oynadım ben şey günü. Ne zamandı senin antrenmanın? Salı mıydı?
Sen, yok ya, sen şey günü geldin. Çarşamba herhalde.
Çarşamba, o zaman çarşamba senin grubunda oynadım.
Şu an şu şekil toplu sporlarda şu an voleybol, futbol, basketbol var. Toplu sporlarda oyuncuların bireysel gelişimini destekleyen bir yapay zeka uygulaması hazırlıyorum. Şu an mobil uygulama.
Tamam.
Yapay zekanın gelişimi süreci şu şekil. Sizi ilk başta bir 15 soruluk teste tabi tutuyor. Oynadığınız branşa göre. Mesela işte üçlükten kaçta kaç atıyorsun, içeriden bitirişlerin nasıl, hangi hareketleri tercih ediyorsun gibi gibi testlere tabi tutuyor. Buna göre de oyun zekan, şut kabiliyetin gibi gibi senin hakkında birkaç istatistik çıkartıyor. Bunlara göre de sana kendi kütüphanesinden bir antrenman programı sunuyor. Bunun sayesinde ne oluyor? Yapay zekanın desteğiyle beraber %100 istatistikler net olacak şekilde gelişimini sağlamış oluyorsun. Ve aktif bir takip de var burada. Bunun sayesinde ne oluyor?
Hı hı.
Oyuncular doğru koçları bulamayabiliyor ya da bireysel antrenmanlara parası yetmeyebiliyor. Daha uygun fiyata Sporcuların gelişmesini sağlayan bir uygulama.
Güzel.
İçerisinde en amiral gemisi olarak düşündüğüm şey şu. Türkiye'de özellikle sporcuların kendilerini sunması ve pazarlaması çok kolay değil. Yani bulunmanız gerekiyor. O yüzden de hani Diyarbakır'daki adam kendisini İstanbul'a nasıl gösterecek abi? Baktığında.
Ya eskiye nazaran şimdi daha iyi. Bizim zamanımızda kötüydü.
Daha iyi de hala eksiklerimiz var. O yüzden içerisinde bir sosyal medya uygulaması var. Bir maçta yapmış olduğun çok iyi toplam üçlü, nasıl diyeyim?
Highlights.
Triple double'lık bir performansı highlight olarak paylaşıyorsun. İşte yaptığım hareketlere falan bakın. Koçlar da kendileri profil oluşturuyorlar.
Güzel.
Like atıyorlar. Antrenman talebi gönderiyorlar.
Güzel. Uygulaması çıktı mı şimdi?
Hala da yapılıyor abi.
Yapım aşamasında. Tamam.
Yatırımlar bekliyoruz şu an.
<laughs> Bir de tişört mişört diyordum.
<laughs> Şu an aktif değilim ama çok güzel bir yeni tişört genel olarak lansman çıkacak. Mitoloji temalı olacak. Güzel bir Mısır temasına geliyor abi.
Gönder bana da. Bir tane de çekiliş yaparım.
Tamamdır.
İki tane gönderirsin.
O olur, tamam.
Tamam. Aynı Instagram'ını bırakırız alta Arda'nın.
Evet abi, şuraya hemen açıklamalar kısmından takip edebilirsiniz. <laughs>
Size gençleri de göstereyim. Bakıp bakıp duruyorlar. Merhaba diyeceğiniz mi gençler? Demek istiyor musunuz? Kameraya mı çıkmak istiyorsunuz? Ha? Evet, şu an YouTube'dasın. Emrah Öztürk. Aklında tutabilecek misin? Aklında tutacaksın mı? Aklında tutabilir misin? Neydi? Kanalın adı neydi? Emrah Öztürk.
Bu akşam abone bekliyoruz.
Tamam. <laughs> Gençler. Evet. Çocuklar meraklı.
Bayağı meraklılar abi.
Şeyde yok, çok takipçi de yok ama şey zannettiler herhalde, tamam. Çekemeyeceğiz herhalde. Onlar çok fazla şey yok. Gitmedim. Tamam, aratacaksın. Bakayım, görmem lazım. Oradan görebilirsin videolarını. Tamam. Atınca sen kendini izlersin. Tamam. Evet. Şimdi bir maç daha yapacağız. Ondan sonra bir oynarsınız.
Ben kamerayı şuradan çekiyor sanıyordum.
Şu an çekiyor.
Abi forma bakar.
Şu. Aa. Teşekkür ederim. Sen de çok güzel kayıyorsun.